Herkese yeni bir videodan tekrar merhaba. Bugün size AutoDS hesabınızı nasıl açabilirsiniz ve eBay'e nasıl bağlarsınız bunu göstereceğim. Direkt ekrana geçiyorum. Şimdi buraya geldiniz. Bu arada size aşağıya bir link bırakacağım. O linke basarsanız, o linkten eğer AutoDS'e kayıt olursanız otuz günlük bir dolarlık bir kampanya var. Ona ondan kayıt olabilirsiniz. Yani otuz gün aslında para ödemeyeceksiniz. Ücretsiz bir şekilde AutoDS'inizi kullanabiliyor olacaksınız. otuz günden sonra seçtiğiniz pakete göre faturalandırılacaksınız. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Şimdi geçelim buraya. Geldik buraya, direkt tabii ki ebay seçiyoruz. eBay yapıyoruz. Ondan sonra bize uygun bir tane paket bulacak. Yani biz seçeceğiz paketimizi. Burada şunu unutmayalım. Ee, şimdi burada yıllık ve aylık var. Şimdi yıllık seçerseniz bir anda bütün parayı vermiş olacaksınız. Mesela aylık seçersek her ay bu parayı vermiş olacağız. Başlangıçta ben size import iki yüzü önereyim. Buradaki import iki yüzün anlamı ne? iki yüz ürünlük sadece her ay sipariş geçebiliyorsunuz. O yüzden de başlangıçta bu yeterli olacaktır. Daha sonra zaten hacminiz artınca direkt Starter dört yüz paketine geçebilirsiniz. Böyle böyle e, artırarak gidersiniz. Burada tek e, dezavantaj e, Price and Stock Monitor. Yani e, fiyat ve stok kontrolü e, manuel olarak yapıl-, yapılacak Import iki yüz paketinde. Diğer zaten bunlar paralılar. Diğer hepsi burada tik tik aynı. Ben bunu seçerek devam edeceğim. E, ayrıca da bu ekrandan bunun seçili olduğuna e, dikkat edin. Automate your orders and tracking updates. Yani siparişlerinizi otomatize ediyor ve tracking update'lerini e, yapabiliyorsunuz. Bu seçili olmazsa AutoDS'in bir anlamı kalmıyor bizim için. O yüzden bu on doları da vereceğiz. Yani totalde bizim otuz altı nokta seksen dolarlık bir e, AutoDS ücretimiz olacak her ay boyunca. Bunu bence başlarda ödemeyin. Manuel olarak ilerleyin. Dediğim gibi Home Depot olur veya başka bulduğunuz tedarikçiler olur. Amazon'u daha sonra, yani aylık ne bileyim elli dolar, yüz dolar, iki yüz dolar karlara geldikten sonra, net karlara geldikten sonra, hacminizi artırdıktan sonra gelin veya benim param var, e, sıkıntı yok derseniz, iki yüz üç yüz dolarlık bir başlangıç sermayem var derseniz bunu, e, ödeyebilirsiniz. Zaten ilk bir ay ücretsiz olacağı için ilk bir ay para ödemeyeceksiniz. O yüzden bedava kullanacaksınız. O da bir avantaj olacak. Daha sonra buradan direkt geçiyorum ödeme yerlerine. Ödeme adımını da geçtikten sonra hesabımız aslında açılmış oluyor. Buradan da yine bu kutucuğu seçebilirsiniz. Çok bir önemi yok gibi. Burada yine şöyle bir şey var. Non-A P I'yi seçmek zorundayız. Ee, Non-A P I'yi seçmezseniz ebay hesabınız sıkıntıya girebilir. Bu da ekstra on dolar. Ya ayrıca store name. Store name'de eBay'deki store name'imizin birebir aynısını buraya girmemiz gerekiyor. Store name'e de eBay'deki store'umuzun adını gireceğiz. Daha sonra buraya ebay token girmemiz gerekiyor. eBay token'de nasıl gireceğiz? How to get ebay token dediğimizde burada çıkan adımları takip edeceğiz. İlk başta M I P nokta ebay nokta com'a girin diyor. Buraya girdiğimizde böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Şimdi burada ne diyor? Bakarak yapalım. Feed schema diyor. eBay format, tamam. Daha sonra C S V'ye çevir diyoruz. C S V Daha sonra buraya gelip F T P Setup'a tıklıyoruz. Burada dediği gibi. Sonra Generate Token diyoruz. Click diyor. Generate Token. Token'ımız geldi. Bunu kopyalıyoruz. Set Locations dediği kısma da eBay'de bizim ship from adresimizi gireceğiz buraya. Policy'leri de direkt birkaç cümlede doldurduktan sonra finish'e basıyorum. Ve hesabım, yani hesabıma bağlanmış oldu. Burada bir extension ekleyeceğiz şimdi. Bu arada Chrome'dan yapmanız gerekiyor bu işlemi. Çünkü extension e, sadece Chrome'da var. Bu gelen AutoDS eBay Manual Dropshipping'i Chrome'a ekliyorum. Uzantı ekle. Buraya geldi. Ondan sonra buna gelip pinledim. Daha sonra tekrar buraya gelince AutoDS token'ım AutoDS token'ımızı tekrar buraya girmemizi isteyecek bizden. Token'a girdim. Buradaki e-mail'de yine eBay'deki bizim kendi e-mailimizin aynısını girmemiz gerekiyor. Ve save'e bastım. Daha sonra buraya geldikten sonra hesabım açılmış oluyor. Gördüğünüz gibi hesabım bağlanmış oldu. Bazı yerlerde karışıklık olduğu için sürekli soranlar oluyordu. Ben de burada sizde birebir sıfırdan başka bir hesaba nasıl AutoDS'imizi eBay'e bağlarız bunu gösterdim. AutoDS ile alakalı aklınıza takılan başka şeyler olursa yine yorumları yazın. AutoDS ile alakalı yapmamız gerekenler kısmı gerçekten kafalarda çok soru işareti yaratıyor. Bununla alakalı birkaç tane daha video çekeceğim ve kafalardaki bütün e, sorunları kaldıracağımı düşünüyorum. AutoDS hesabı nasıl açılır ve nasıl eBay hesabımıza bağlanır? Bu videoda bunu gösterdim. Umarım video beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.